Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eskişehir'deki Sazova Bilim, Kültür ve Sanat Parkı'nı gezeceğiz. Bunu ben çok zaman önce çekmiştim. Pandemi iki bin yirmi bir yılında çekilmiştim. Gitmiştik biz o zamanlar. Yeni şu an videosunu oluşturuyorum. O yüzden herkesin ağzında maskeler var. Sebebi bu. Bilginiz olsun. Girişte otopark ücreti alıyorlar. Otopark ücreti saatlik bir ücret değil. İstediğiniz kadar kalın, sıkıntı değil. E, bu ücreti tam gün için alıyorlar. Yani istediğiniz e, zaman dilimi size bağlı. Girişte sizi böyle bir e, tabela karşılıyor. Bu tabela olacak e, yolların işte tarifini falan söylüyor size. Nerede ne var onu gösteriyor. İstediğiniz noktadan başlayabiliyorsunuz. Biz şatonun olduğu noktadan başlamayı tercih ettik. Çünkü herkes o yolu <laughs> kullanıyordu. Biz de dedik ki o yoldan başlayalım. Soldan girdiğinizde böyle e, hemen sağ tarafta bir tuvalet var. Bu tuvalet genel bir tuvalet, ücretli değil. E, hem kadınlar hem erkekler kullanabiliyor. Bilginiz olsun. Daha sonradan ihtiyacınız olur ararsınız diye ben size öncesinde göstermek istedim yerine. Gözünüzün alabildiğince yeşillik, e, çimen, çok güzel bir yer. E, sol tarafta şatoyu görüyorsunuz. Ayaklarınızı çıkarın, size tavsiyem. Çıplak ayaklı bu çimlerin üzerine basın, toprağa basın. Şöyle ayaklarınızdan e, vücudunuzdaki tüm enerji, kötü enerji gitsin. Çok güzel bir yer. Eskişehirlileri bu konuda çok şanslı gördüm. Çok da temiz. Yani e, etrafta hiç çöp vesaire bir şey yok. Gözünüzün alabildiğince yeşillik ve temizlik söz konusu. Böyle küçük küçük yerler var. Girişte de böyle e, güzel bir lavanta bahçesi var. Mis gibi kokuyor. O mis gibi kokuyla sizi karşılıyor park. Böyle tarihi bir yer, e, antik antik tiyatro gibi bir şey yapmışlar oraya. Sanırım e, orada öyle eğlenceler düzenleniyor. Bize denk gelmedi ama böyle küçük küçük e, park evler var. Yani çok güzel çocuklar için. Ben çok beğendim. Bunu çok kez söyleyeceğim beğendiğimi. Gerçekten çok güzel bir yer. Bir kere daha söylüyorum, Eskişehirliler çok şanslı. Canlarımız sıkıldı, morallerim bozuldu. Gelsin bu parka biraz geçsin falan böyle. Eminim ki insanın enerjisi değişecektir, bakış açısı değişecektir. Bir rahatlama hissi mutlaka gelecektir insana. Çünkü böyle çok huzurlu ve doğal bir ortam var.
Oturmak için böyle banklar falan var. Yürüyüş alanları var. Etrafta. Ee, sol tarafta yine şu ekranın sol tarafında yiyecek yemek için e, çeşitli mekanlar var. Şu e, noktada çok güzel fotoğraflar çekiliyor kuğularla. Tavsiye ederim orada fotoğraf çekilmenizi. Yani aslında kartpostallık dediğin zaman böyle kötü fotoğraf olarak, olarak algılanır e, fotoğrafçılar tarafından ama hani kartpostallık fotoğraf <laughs> diyeceğim. Çok güzel fotoğraflar oluyor bizim için. Yani çok profesyonel olmayan fotoğrafçılar için böyle kartpostallardaki çizilmiş resimler gibi çok güzel e, fotoğraflar çektik biz. Kuğuların güzelliğine bakın. Eş eş geziyorlar bir de o kuğular, çok güzeldiler. Yanımıza geldiler. Hiç insanlardan korkmuyorlar. Bizimle beraber fotoğraf çekildiler falan. Böyle çok güzeldi. Parkı görüyorsunuz. Ağaçlar, çimler e, ve çalılara da şekillendirme yaparak çok güzel bir e, hava katmışlar parka. İleride e, korsan gemisi var. O korsan gemisi de ücretli arkadaşlar. Öğrenci ücreti ayrı, yetişkin ücreti ayrı veriliyor. Böyle etrafında çok güzel bir havuzu var korsan gemisinin. Üst katı bu. Yani ana güvertesi. Ana kısmı. Merdivenlerden çıktığınız zaman ilk kısmı. Şöyle içinde küçük bir e, kayık var. E, iki katlı. Bunu saymaz. Yani bunu da sayarsak iki katlı. Bu alt katı böyle yatakhane gibi bir yer var. E, bu cam mekanın tarafta işte mutfak gibi yapmışlar. Mutfak yeri yapmışlar burada. Sonra burada e, hapishane gibi bir yer var. Mahzen gibi bir yer var. Orada suçlular, cezalılar <laughs> yatıyor. Yine e, yemek yemek için masalar var. Bir üst kata çıktığımız zaman da orada da böyle e, korsanlar için hazırlanmış bir yemek masası var. Papağan vardı orada. Hani korsanların papağanı olur ya. E, öyle bir papağan vardı. Süslemişler. Çok güzel. Şöyle göstereyim, hemen fotoğraf çekiliyorlardı. Araya girdim ben video çekmek için sizlere. Şöyle çok güzel bir sofra hazırlanmış şekilde. Yine ana e, güverteye geçiyoruz. Şu merdivenlerden çıkıp orada da çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Üst kattan. Orada e, dümen yeri falan var böyle.
Ee, evet, yapay göletin içerisindeyiz şu anda. Yapay gölet çok güzel. Dediğim gibi burası da ücretli. iki bin yirmi bir yılında biz buraya on üç buçuk lira falan vermiştik. İki yetişkin bir öğrenci olarak. Yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi her yer yemyeşil ve çok güzel. Şatonun içine giremedik biz. Ee, o pandemi sürecinde olduğu için e, dezenfekte etme sırasıydı. Ee, biraz bekledik ama işte biz yolculuk esnasında uğramıştık oraya, parka. O yüzden bekleyemedik çok fazla. İçerisini gezemedim ama etrafı falan çok güzel. Zaten yeterli geldi. O e, ihtişamını görmek bile çok güzel. Baksanıza şatoya, çok güzel bir e, görünüşü var. Böyle e, Simbad'da gibi hissediyorsunuz kendinizi. Biraz oturduk böyle gölgede. Dinlendik. Yorgunluğumuzu attık. Antalya'ya gidiyorduk biz bu arada. Antalya'ya giderken Eskişehir'in üzerinden geçerken uğradık. Dediğim gibi Antalyalılar çok, Antalya'ya gidecek olanlar da yine aynı şekilde mutlaka uğraması gereken noktalardan bir tanesi bence. Eğer gitmediyseniz gidin, gezin, görün derim çocuklarınızla birlikte, ailenizle birlikte. Ortam e, aile için çok uygun. Yani aile dışındakiler için de çok uygun. Ama çocuklar için çok güzel yerler olduğundan dolayı ben diyorum ki aileler için çok uygun. Bakın ağaçlar altında insanlar çok güzel oturuyor, çocuklar oturuyor. Koşturan çocuklar var, böyle enerjilerini atıyorlar, çok güzel. Şatonun etrafı da bu şekilde. Tamamen gördüğünüz gibi yeşillik. Çok güzel bir ambiyansı var. Böyle harika parkları var. Farklı farklı. Çok güzel düşünmüşler. Yani çok güzel fotoğraflar, anılar biriktirdik burada, çekildik.
Sizin ekstra sormak istediğiniz e, konular varsa mutlaka yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldiğince e, anlatmaya çalışıyorum. Bakın görüyor musunuz nasıl koşuyor çocuklar. Çok güzel bir yerdi. Dediğim gibi bunu çok söyleyeceğim demiştim. Çok söyledim. Çok söylüyorum. Farkındayım ama gerçekten kendimi böyle çok iyi hissettim. İyi ki gitmişim dediğim yerlerden birisi de burası. Böyle lavanta bahçesi mis gibi kokuyor. Daha çıkmamış ama hafif hafif çıkmaya başlıyordu o sırada. Ona rağmen mis gibi kokuyor arkadaşlar oradan geçerken. Bir de girişte var hemen. Oradaki de çok güzel kokuyordu. Zaten e, oradan geçerken dayanamayıp <laughs> biraz lavanta kopardım. Böyle birkaç dal. Çok seviyorum lavanta kokusunu. Bakın yerlerde bir tane bir çöp yok. İnsanlar çok temiz. Orada çalışanlar çok disiplinli, güler yüzlü. Evet, dayanamayıp kopardım <laughs> lavantalarımı da size göstereyim. iki üç dal hemen kopardım. Mis gibi kokuyor. Çok da yorulduk gezerken. Şimdi arabamıza gidip bineceğiz. Bu kadar.